Eskiden elli yıl bir geçmişte geri yıl geri kalmanızın çok büyük bir şey vardı ama şu anda öyle bir şey dönmeye başladı ki bugün uzman olduğunuz bir konunun üç sene sonra takip etmezseniz boşa çıkabilirsiniz. Çünkü bu kadar hızlı dönmeye başladı. Dolayısıyla da tüm bu çalışmalarımızı inşallah biz köklerimizden aldığımız buradaki e, birikimle devam ettirmemiz lazım. Ben o yüzden bugünkü paneli çok anlamlı buluyorum. Çünkü şu psikolojiden artık uzaklaşmamız lazım. Yani toplumda hala tartışılırken e, uzaydan mı geldin, uzaylı mısınız? Değil. İnsanoğlu ilk dünyaya var olmaya başladığından itibaren ilk işi gökyüzüne bakmak olmuş. Neden? Çünkü insanoğlunun nerede olduğu, ne zaman olduğu çok önemli. Çünkü ne zaman niye önemli? Bir şeyi tarımla ne zaman ekmeye başlayacak? Bunu gözlemleyip tahmin etmesi gerekiyordu. Dolayısıyla hep tahminleri gökyüzüyle başlamış. Bugün de öyle arkadaşlar. Ben te, yirmi yedi yıl telekomünikasyon sektöründe çalıştım. Mobil şebeke. G P S uydusu olmasa bu çalışmaz. Hiçbir işe yaramaz.